Paşinyan'dan mecburi geri adım var. Bu geri adımın altyapısını birlikte incelememiz lazım dostlar. Ermenistan'ın Başbakanı Nikol Paşinyan'ın bir açıklaması var. Açıklamanın arka planını incelemek zorundayız. Tek başına açıklama şöyle: Ağrı Dağı'nın devlet armamızda yer alması kendi toprağımız algısı yaratacaktır diyor. Evet, bakın Ermenistan devlet armasında Ağrı Dağı var biliyorsunuz. Bu durum Türklere bizi yok edin demek anlamına geliyor. Armaya bakınca sormak istiyorum. Ağrı Dağı'nın bizimle ne alakası var diyor. İşte Büyük Ermenistan, şudur budur falan değil mi? Emperyalizmin çizdiği Büyük Kürdistan haritası ile birlikte bir Büyük Ermenistan haritası var Türkiye'de. Bir her seferinde teşebbüs edilen ve işleme konulmaya çalışılan. En son on beş Temmuz'da gördük, olmadı. Siyasetin içine sızdılar. yirmi sekiz Mayıs'ta yaptığımız seçimlerde de Büyük Ermenistan ve Büyük Kürdistan haritası için çalışmışlardı. İşte bütün bunlar bittikten sonra Paşinyan döndü, dedi ki bu Ağrı Dağı logosunun bizde olmasının, devlet armamızda olmasının ne anlamı var? Buna baktığımızda Türklere bizi yok edin demiş oluyoruz diyor Paşinyan. Şimdi soruyorum size, bunu niye söyledi? Birinci sebep. Evet, Paşinyan gerçekçi değil mi? Ya, bu çıkar mı buradan? Çıkar. Doğru söylüyor. Gerçekçi adammış. Güzel. Peki bunun bir anlamı kalmadı. Asıl mesele o. Evet, ne oldu Paşinyan? Bu stratejik bir geri adım falan değil. Bu Karabağ'ı almış olmamızdan doğru or- sonra ortaya çıkan, yani Karabağ'ın özgürlüğüne kavuşmuş olmasından sonra ortaya çıkan bir sonuç dersek buna haksız sayılmayız ama tam cevabı vermemiş oluruz. Soru soralım. Zayıf noktası ne bu adamın yani? Niye vazgeçti Paşinyan Ağrı Dağı meselesinden? Çünkü bu adam mesela abi başından beri böyle konuşan zaten bir adam desem bunu anlarım. Böyle bir durum yok. Ağrı Dağı'nın üzerine demeçler vermiş. Büyük Ermenistan haritası üzerine konuşmuş, P K K'lılarla halay çekmiş, bir sürü numara çekmiş bir adam. Ne oldu da vazgeçti? Analiz etmemiz gereken şey şu. Ermenistan'ın en güçlü taraflarından biri arkalarında Fransa'nın olmasıydı. Fransa mı çekildi arkalarından? Hayır, Fransa Ermenistan konusunda olduğu yerde duruyor. Peki tamam, başka bir şey. Hmm, Rusya arkalarından çekildi. Neden? Ermenistan'ın önemli güçlerinden biri de arkalarında Rusya'nın olmasıydı. Tamam, soralım. Acaba arkalarından Rusya mı çekildi? Bir miktar olabilir mi? Doğru olabilir mi bu cevap? Hmm, evet, şey sayılmaz. Çünkü Putin de Türkiye'ye geliyor biliyorsunuz. Rusya Ermenistan konusunda başından beri daha ilk Karabağ mücadelesi, onun yeniden hürriyete kavuşup işgalden kurtulma mücadelesinde Rusya'nın aldığı pozisyonu hatırlıyoruz. Pek de Türkiye'ye karşı çıkmamıştı Rusya orada. Bir iki hamle yaptı ama aslında müdahale etmedi. Ha evet, hala o pozisyonda Rusya zayıflamış. Bu mu? Bu sayılabilir ama tam olarak doğru cevap değil. Peki diaspora artık para mı göndermiyor? Diaspora mı çekildi arkalarından? Hayır, Ermeni diasporası e, çok ciddi anlamda, Ermeni diasporası çok gerçek anlamda ve çok ciddi anlamda e, duruyor hala orada. Ya peki artık ne oldu? Ben size söyleyeyim ne oldu.
Ermenistan'ın bin dokuz yüz altmış yılındaki nüfusu bir milyon sekiz yüz altmış yedi bin. doksana gelene kadar otuz yılda bu bir milyon sekiz yüz altmış yedi bin nüfus üç milyon beş yüz elli dört bine kadar çıkabiliyor. doksandan sonra düşmeye bir başlıyor. iki bin yirmi yılında iki bin dokuz yüze düşüyor. iki milyon dokuz yüz bin insana düşüyor. iki bin yirmi iki yılına geldiğinde iki buçuk milyona düşüyor. Bugün iki bin yirmi üç yılında şu anda Ermenistan'da iki milyon iki yüz bin Ermeni var. Yakında iki milyonun da altına düşecekler. Ne oldu? Nüfus yok, nüfus. Bitti. Evet, Ağrı Dağı hedefinin bir anlamı kalmadı. Büyük Ermenistan'ın bir anlamı kalmadı. Diaspora destekleyecek, kimi destekleyecek, neyi destekleyecek? Fransa destekleyecek, kimi destekleyecek, neyi destekleyecek, niye destekleyecek? Artık Ermeni kalmadı. Nüfusları giderek azalıyor. Peki bu bizim için de geçerli bir zayıf karın değil mi? Bizim için de geçerli bir zayıf karın bu. Mesela şöyle söyleyeyim. Azerbaycan ne kadar yüz ölçümü? seksen altı bin kilometre kareden bahsediyoruz. Azerbaycan seksen altı bin kilometre kareden fazla. seksen altı bin altı yüz kilometre kare. Şu andaki mevcut yüz ölçümü. Buradaki nüfus ne? Azerbaycan, Ermenistan bin dokuz yüz altmış yılında bir milyon sekiz yüz altmış iken Azerbaycan nüfusu kaçmış? üç milyon sekiz yüzmüş bin dokuz yüz altmışta. Daha sonra bugün Azerbaycan'ın nüfusu iki bin yirmi üç yılı itibariyle on milyona gelmiş durumda. Soru şu, bu yeterli mi? Yetmez. Azerbaycan'ın nüfusu on milyon. O koca ülke on milyonu mu hak ediyor? Orada en az otuz milyon Türk olması lazımdı şu anda. Ama olmamış. Eğer Azerbaycan böyle giderse bugün Paşinyan'ın vazgeçtiği şey var ya, ben Ağrı Dağı'ndan vazgeçiyorum diyor. on yıl sonra, yirmi yıl sonra sen bu on milyon nüfus artmazsa Azerbaycan'da bir süre sonra ben ne yapacağım ki Karabağ noktasına gelir mi Azerbaycan? Gelir. Ne ihtiyacım var benim Karabağ? Olur mu orası toprak? Kim için? Şurada birkaç milyon insan var. Onun için mi? Ne toprağı, ne vatanı. Azerbaycan'ın da gelmesi ihtimali olan yer burası. Bu yüzden Cumhurbaşkanı Erdoğan oraya gittiğinde, yani göreve Türkiye'de yeni göreve başladı. on ikinci Cumhurbaşkanımız e, Sayın Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan ilk yurt dışı ziyaretini Azerbaycan'a yapıp gittiğinde Azerbaycan'da ne dedi? Ne konuştu? Karabağ, yeni silahlar, şunlar, bunlar, mücadele, savaş, ekonomi, Türk teşkilatları. Hayır. Hepsinden önce bir şey söyledi. En az beş çocuk. En az beş çocuk ve nüfus yetersiz. Niye? Cumhurbaşkanı Erdoğan da biliyor. Herkes biliyor. Azerbaycan nüfusu on milyonda kalırsa bugün Paşinyan'ın bu Ağrı Dağı hedefi ne saçma bir hedef. Ne yapacağız ki biz bunun noktasına gelen Paşinyan'ın haklı olarak geldiği yere Azerbaycan'da gelecek on yıl sonra, yirmi yıl sonra eğer nüfus artmazsa. Peki bir şey söylüyorum. otuz yıl sonra Türkiye gelir mi? Gelir tabii. Eğer sen Türkiye'de Türk nüfusunu arttırmazsan, bu ülkenin nüfusu artmazsa Hatay <laughs> olsa ne olur olmasa ne olur der mi otuz yıl sonraki insanların der. Ne yapacaksın ki? Adam yok ki. Bu çok büyük bir meseledir. Bu çok kıymetli meseledir. Altında çok derin, çok iyi, çok güçlü, çok dirayetli planlar yapılması gerekir. Tedbirler alınması gerekir.
Çocuk teşviği, sezeryana müdahale, ondan sonra aile olunması, gençlerin evliliğe teşvik edilmesi, evlilik paralarının verilmesi, ev yapılması. Çünkü bu Filistin'deki mücadelede, nüfus mücadelesinde Filistin'de bizden en çok istedikleri şey ne oldu biliyor musunuz? Para mı istiyorlar? Hayır. Silah? Hayır. Ne istiyorlar? İki şey. Beton ve ilaç. Betonu ne yapacaksın ya? Burada mesela gerzek bir çevreci, ay siz de mi beton, her yere beton döktünüz falan yapan bir gerizekalı çıkar mı? Çıkar. Türkiye'de çok var o gerizekalılardan. Betonu niye istiyor bu adam? Sorduğun zaman şunu söylüyor İsmail Hane'ye. İsmail Haniye ile konuştuğunda, Halit Meşal ile konuştuğunda, sorduğunda şunları söylüyor oradalar insanlar. Diyorlar ki efendim beton ev demektir. Ev nikah demektir. Nikah çocuk demektir. Çocuk nüfus demektir. Nüfus zafer demektir. Bu o, orası için de geçerli, bizim için de geçerli, Azerbaycan için de geçerli. Bu çok kıymetli bir şey. Dolayısıyla biz mücadele ederken bunun teşvik, çok çocuk teşviği, ev, kanun, tüzük, yönetmelik, okul, eğitim, büyüme, istihdam, bunların hepsi aynı anda düşünülmeli. Nerelerde illere özel çocuk, illere, hatta illere de değil, köylere özel çocuk teşvik planlamaları, nüfusun inşası, bu çok büyük iştir, çok derin bir iştir. Herkesin kafası, kafayı takması gereken bir iştir deyip bunu bitirelim.